Merhaba değerli dostlarım. Sorular gelmiş, biz de soruları cevaplayalım. Uzman çavuş olabilmek için askerlik yapmış olmak gerekir mi? Arkadaşlar, uzman çavuşluk başvuruları için ilk başvuru sırasında askerliğini yapıyor olmak ya da terhis tarihinden itibaren 5 yılını geçmemiş şartıyla olanlar başvurabilir. Buradan da anlaşılacağı üzere 2022 yılı için 1995 sonrası doğumlu olup askerde ya da askerliğini yeni bitirmiş olanlar uzman çavuşluk başvurusunu yapabileceklerdir. Yani arkadaşlar, askere gitseniz de başvuru yapabiliyorsunuz. Askerliğini yapmasanız da başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Askerliğinizi bitirip terhisin arasından 5 yılı aşmadığı sürece başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz kardeşlerim. Yeterli kriter, yeterli şartları taşıdığınız takdirde sizler de başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz kardeşlerim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli kardeşlerim.